Sildik kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk.
Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Bunlar kimin ya? Yemiş mi? Ne oldu herhalde?
Hala aklımda, içimde yara, yine yangın var. Ne oldu sana? Du bist weg und ich kann's nicht verstehen. Es ist vorbei, ich wollte nie, dass du gehst. Damals warst du die Kraft, die ich brauchte. Heute weiß ich nicht mal, ob du lebst. Adım adım geldim ama sen benim yanımda da değildin.
Doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Biz o yollardan geçtik.
İki telefon, bir bad bitch. İki sim kart, manitanın bel slim. Bro, para tek derdim.
Sunum, sunum. Allah Allah, kime? Kime? Karabibere.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur
Soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 soca.
Hayatım bir maraton, mahallem ormanı bir Amazon. Wow, içinde full aksiyon, El Musto yeni bir jenerasyon. Wow, aşk falan istemiyorum, keyfime bakıyorum, takılıyorum. Wow, oldum ben imparator, kralı gelse de yıkılmıyorum.
Sarsaydım, çekip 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 derinlere dalsaydım.
Kimi senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden.